Hi guys. Kanka bu bizim şu an ilk videomuz.
Evet.
İlk kutu açılış videomuz.
Doğru söylüyorsun.
Bir şey söyleyeceğim. Kediye oyun şeyi olabilir.
Şunu çıkartacağız mı ya?
Onu bence yarın çıkartırız.
Yani keyfi sana
Bence aç.
He?
ait.
Bence aç.
Ya bu açılış videosu oğlum.
Aç, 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 aç.
Yarın açılış videosu değil bu. <laughs>
Açılış videosunu açmaya kıyamadık.
Timur Bey.
Bak bu yeşil rengi çok aradım. Özellikle yeşil almak istiyordum.
Niye?
Özellikle yeşil almak istemiyordum. 1000 lira daha ucuzdu. Ama
<laughs>
elim ayağım titriyor. Yemin ediyorum yeni kutu açılışı.
Yak kardeşim yak. Yak bir kendine gel ya. Allah Allah. Dert ettiğin şeye bak ya.
Şu önden bir gör.
Abi çok tatlı yeşil değil mi ya?
Benim kurumsal logomu değiştiriyorsun. Yeşillikleri koyuyorsun.
Yeşile dönüyoruz.
Evet.
Mint yeşil diyebilir miyiz hocam?
Çok tatlı. Aynen mint yeşili.
Evet, evet.
Gerçekten iyi ki yeşil almışız. İyi ki 1000 lira ucuzmuş yani.
Gerçekten.
Güzel bir deneyim bu. Çünkü bayağı da özeniyordum.
Müthiş. Yani gerçekten ben de çok istiyorum. En az iki tane daha alacağım.
Yalnız Kürşat'ım için büyük kıyım.
Keşke o da olsaydı.
Kanka şimdi bunu nasıl açacağız? Bu Apple'ın kutusu bu değildir herhalde.
Şimdi yok yok yok.
İçinden bir kutu daha çıkacaktır diye düşünüyorum.
Buradan şuradan açalım. Şurayı kessene.
Heh.
Durururu.
Müzikleri sonra koyacağız.
Kaldır elleri, kır kilitleri, abin the Bremen.
Böyle açılacak.
Aç sesi aç aç.
Hazır mıyız?
Şu an kutu çıkacak, daha değil. Aha.
Yeşil rengini mi aldık biz bunun?
İşte bu 13,5 liranın 2,5 lirası kutu.
Va! Dolandırıldım la. Va! Para gitti la.
Kesin.
Bunu şu an internete koysak satarız.
Kutuyu mu?
Kutuyu satarız şu an. 1500 lira rahat isterim ben bunu şu an.
Bir şey söyleyeceğim. Kediye oyun şeyi olabilir, bu kalsın.
Olur.
Bir de her pazartesi saygı duruşu istiyorum. Elektronik eşyalarında.
İstiklal Marşı. Saygı duruşu. Timur Bey.
Bak bu yeşil rengi çok aradım.
Evet.
Özellikle yeşil almak istiyordum.
Niye?
Özellikle yeşil almak istemiyordum. 1000 lira daha ucuzdu. Ama
<laughs> Zaten senin kurumsal rengin mor ve gri.
benim kurumsal logomu değiştiriyorsun. Yeşillikleri koyuyorsun.
Yeşile dönüyoruz.
Evet. Kanka şuna bakar mısın ya? Bak şu bile şekil değil mi şu an ya?
Burada bir Tim Cook için bir saygı duruşu rica ediyorum. 2,5 saniye kadar.
Kesinlikle dururum burada şu an. Yani bak.
Alçılayalım tekrar.
Falçata hiç gerek yok. Bunu özel yapmışlar.
Gerek yok mu? Düşünmüşler mi?
Buradan tutuyorsun.
Ha, yardım et.
Elim ayağım titriyor. Yemin ediyorum yeni kutu açılışı.
Bakın elim ayağım titriyor. Görüyor musunuz?
Bak bak görüyorsun değil mi? Bak.
Görüyor musunuz?
Falçataya gerek yok.
100 lira gitti şu an.
Teknoloji.
100 liraydı o bantta.
100 lira gitti aynen.
Eksi 100 yazdı şu anda.
Herhalde yazıyoruz.
Dikkatli bir şekilde, dikkatli bir şekilde.
Orada bir şeyler var mı?
Ver. Hello.
Of of of, şuna bak. Hakikaten kutu yapmış adamlar ya. Lego yapmışlar ya.
Kutu için kutu yapmışlar diyebilir miyiz hocam?
Vallahi Lego yapmışlar. Onu da indir oradan. Okları takip ediyoruz.
Onu sağdan, onu soldan. Hocam yardım lazım mı?
Çekiyorum.
Hadi bismillah. İşte bu.
Abi çok iyi ya.
Yalnız bu kadar kutunun içinden daha büyük bir şey bekliyordum ama şu inceliğe bakar mısın hakikaten?
Şu inceliğe bak ya. İşte bu. Şimdi Apple'ın son tasarımında full frame olduğu için 24,5 inç'i bu şekilde veriyor.
Full frame.
Yani tam çerçeve, çerçeve genişliği, yani ekran genişliği çerçeveden daha optimum.
Yalnız şurada mesela bak şurada bir şey var ya, çerçeve.
Evet.
Bunu da yapmasalar daha hoş gibi. Tam ekran olsa.
Mecburen hoparlörleri bir yere koyması lazım.
O değil de şu an iPhone 12 Pro Max'in tasarımını andırıyor bana şu an.
Çok benziyor. Aynı çizgideler. Bunun da kalınlığı bu arada 11 milimetre.
Bakayım Enes bu taraf böyle
Burada iPhone 12 Pro Max de aynı renk. İyi ki bunu almışız.
döndür.
<laughs> Gördüğünüz gibi tek bir bağlantı noktası var zaten. Tek bir kabloyla bütün işi çözmüşler.
Çok iyi be.
Abi şu bilgisayar şu an ya. Hiç yer kaplamıyor.
Kesinlikle.
Monitör gibi. Şunu çıkartacağız mı ya?
Onu bence yarın çıkartırsın.
Yani keyfi sana
Bence aç.
He?
ait.
Bence aç.
Ya bu açılış videosu oğlum.
Aç, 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 aç.
Yarın açılış videosu bu. <laughs> Açılış videosunu açmaya kıyamadık. <laughs>
<laughs> Başlık bu.
Bir sonraki videoda.
Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi.
Bakabilir miyim ya?
Şu
Şu önden bir gör.
Abi çok tatlı yeşil değil mi ya?
gördüğün mint yeşil diyebilir miyiz hocam?
Çok tatlı. Aynen mint yeşili.
Evet, evet.
Gerçekten iyi ki yeşil almışız. İyi ki 1000 lira ucuzmuş yani.
Gerçekten, gerçekten.
Daha neler çıkacak? Bir de bu klavye mouse da aynı renk değil mi?
Hocam klavyesi tabii ki de, tabii ki de yeni tasarım bu. Artık klavyesinde Touch ID var. Tabii biz ucuz aldığımız için bunda yok.
Öyle bir şey yok. Var onda Touch ID.
Tabii tabii. Buyurun, hemen takdim edeyim şu şekilde.
Bunda gerçekten Touch ID yok mu?
Ne yazık ki.
Göstersene Enes.
Aa, Touch ID yokmuş.
Ne yazık ki.
Göster.
Burada şarj için
Bana kimse böyle bir şey demedi. Kaç para farkla alabiliyorduk?
Kaç para lan? Hasan oğlum, kendine gel. Senin gibi adama yakışır mı bu?
birkaç yüz dolar.
100 dolar verirdim ben Touch ID'ye.
Burada şarj için bir Type-C'den eski USB'ye.
Ya kanka bak, sadece bir teknoloji değil, şuna bakar mısın ya?
Tasarım ya.
Ya şu kablo nedir ya?
Hakikaten estetik.
Ben iPhone'un kablosunu da böyle istiyorum.
Bu arada yeni tasarımda kabloda hasır örme.
Evet.
Çok estetik.
Ben bunu iPhone'da kullanabilirim. Bunu zaten Sefa'ya vereceğim.
Kullanırız.
Değiştireyim, change yapayım onları.
Hocam Magic Mouse 2. Bu da aynı seri.
Bunu da ben kullanayım.
Mükemmel. İstersen change edebilirsin yani.
Change edemem, bunun rengini bozamam abi. Bu yeşil çıkacak şu an herhalde. Gerçekten elim ayağım titriyor.
Kılıfın güzelliğine bakar mısınız ya?
Yeşil mi?
Antep fıstığı.
Şu kılıfı al, 10 dolar isteyeceğiz bunu.
Aynısıymış seninkinin.
Şu 10 dolar. Almak isteyen varsa
<laughs> Evet.
Altının rengini bile denk getirmişler. Yeşil yapmışlar.
düşünmüşler.
Bakar mısın şöyle?
Bu kadar.
Çok iyi.
Arkadan bir güç kablosu ve bilgisayar bu.
O da güç kablosu olsa gerek.
Kutuda bir güç kablomuz var. Bir regülatörle geliyor bu. Kaç watt olduğunu falan bilmiyorum. Sen ona bakarsın.
Yalnız bu güç kablosu büyük geldi gözüme biraz.
Ya o bir daha görmeyeceksin. Onu bağladıktan sonra bir daha görmeyeceksin.
Ama ağır değil çok.
Evet, burada da bir bağlantı kablosu var. Güç kablosu için.
Kemer mi ne o?
Yok. Regülatöre gelen şu prize bağlayacağımız
Abi. Ya gerçekten harika ya. Heyecanlanıyorum şu an bunu kullanmak için.
ama bir çalışana vermek.
Ama neyse, Sefa da bizim için değerli olduğu için kendim kullanmış gibi olacağım.
Tabii tabii. Tabii tabii.
O mouse klavye acayip küçük ya.
Evet.
Ya klavye küçük, şu detayı da böyle yapmazsın be kardeşim. Bu kadar özenmezsin yani.
Aslında bir tık büyütmüşler yine. Bakmadım ölçülerine ama.
Ama kullanış
Çok küçük geliyor şu an gözüme.
Normal keyboard'dan bir tık daha büyük gibi geldi bana.
olarak
Çünkü kullanışı çok rahat.
bak şunun hissiyatına bakar mısın?
Müthiş. Müthiş bir silikon. Gerçekten.
Premium hissi veriyor değil mi?
Gerçekten veriyor. Şey gibi. Hani benim araçlardaki o deriye dokunursun da yumuşak olur ya, o deriden işte bu.
Aynen öyle.
Hocam başka bir şey yok. Kontrol plaklar falan var. Karton var burada yani. Matbaacı kimliğimi konuşturmak istemiyorum ama.
Ya onu nasıl atıyorsun oraya ya bunu?
Yani yok, başka bir şey çıkmadı.
Ciddi misin?
Bu kadar yani.
Apple logoları falan çıkıyordu bunlardan.
Kutuyu saklayalım. Yani bir kullanma kılavuzu arıyor insan. Şurada bir şeyler var.
Şurada bir şey var mı?
Arkada da poşet varmış, çıkarsana onu.
Aa,
Onu da çıkar.
Hocam, hocam.
Burada var.
Ha, hangi poşet? Ha, evet arkadaki.
Heh, logolar çıktı.
Aa, hem de ne renk, hem de ne renk.
Bak. Hem de ne renk. Bunları ne yapıyoruz şimdi? Bütün ofisteki Dell bilgisayarların <laughs> Dell bilgisayarların önüne yapıştırıyoruz hemen.
Tabii. Ben bir tane rica ediyorum, bir tane rica ediyorum ben. Ama birkaç aylığına sadece.
Bak şu renk daha güzel.
Bakayım. Ona da bir bakayım.
Bu arada bilgisayarın özelliklerinden bahsetmek ister misin?
Bilgisayarımız baz model olarak geçen M1 çipli 8 GB RAM'li bilgisayar.
Evet.
Dalağını sikerim senin ha.
<laughs> Bilgisayarı almışız ha.
İyi bilgisayar.
O önemli.
Arkasındaki de çıkarsana. Tam rengi görelim.
Onu yarın mı çıkarsın?
Hangisi?
<laughs>
Tam rengi görmek istiyoruz ya.
He?
Hadi çıkartalım, bunu da çıkartalım ya.
Bu arada ekranımız 4.5K.
Oo, bak şimdi belli oldu. Çok iyi.
Kendini verdi değil mi şimdi?
Mükemmel.
Yusuf, bu eski teknolojideki bilgisayarlar 5K, bu niye 4.5K?
Bu 4.5K'yı ara bir format olarak çıkardı yeni 24 inç bilgisayarında iMac'te.
Peki sence 27 inç yenisi M1 çipli 27 inç gelecek mi?
Kesinlikle gelecek. Özellikle son çıkardığı işlemci M1 Pro ve M1 Max ile muhakkak iMac'te de 1 veya 2 yıl sonra güncelleme yapacaktır.
Hı hı.
Çünkü 27 inç çok popüler bir model. Çok tercih edilen bir model.
Ben büyük seviyorum biliyorsun, büyük ekran.
Sen büyük seversin onu, evet.
Evet.
Tanıyan seni herkes bilir.
Bu arada şöyle, bilgisayarın aslında baz modelini değil, iyi bir özellikteki modelini alacaktık. Fakat bekleyemedik.
Evet.
Apple'dan alırsak bir ay sonra gelecekti. Biz de bunu reklam yapalım mı? Reklamlık bir kanalımız yok, yapalım.
Yapalım.
5 kişiye reklam olur şu an. <laughs> Biz bunu malum Trendyol'dan aldık.
Malum siteden aldık diye geç. Teşekkür ederiz.
Ve de indirimli aldık. 13.500 liraya geldi.
Bedava abi.
Gerçekten uygun oldu bizim için. Yazılım yapan arkadaşlarımız için yeterli olacaktır. İşte mobil uygulamayla yazan, emülatör kullanan arkadaşlarımız için belki bir tık yavaş kalabilir mi?
Evet.
Onu da test edeceğiz. Onu da test ettikten sonra yayınlayabiliriz.
Ama en kötü ihtimalle grafik için yeterli. Grafik tasarım için.
Bu var ya, grafik için hayatta iş görmez. Siz Dell'den devam.
Binde bir ajansın kullanabileceği bir bilgisayar olabilir.
Binde bir ajans falan yok. Burada Kodpilot TV'deyiz şu an.
Fark etmez yani.
Yalnız bu bilgisayarın tek üzüleceğim yanı şöyle bir masada bir şeyde kullanılmalı ki o arka gözüksün.
Sıkıntı yok. Evet.
Duvara karşı geçtiği an
Çok haklısın. Aynı şeyi ben alırken düşündüm.
Sıkıntı yok. Sadece bunun olduğu masayı çeviririz. Hiç problem değil.
Ama şu an ciddi bir şey söyleyeyim mi? Yeşili içime sinmeyerek ucuz diye aldım marketten ama çok
oğlum çok güzel
Ben
güzel duruyormuş.
yeşil lan.
de çok beğendim.
Çok güzel duruyormuş.
Yani belki en sevmeyeceğim renk bu derdim ama çok güzel görünüyor.
Yok hocam. Ayrıca renk bu kadar fark etmesi bana çok saçma geldi ya.
İlk defa bu kadar renkli çıkardı.
Hayır, renk fark etmiyor. Muhtemelen elinde olan model bu olduğu için o firma indirime koymuş.
Tabii. Tabii. Bu
Sen
Yoksa başka renkleri daha pahalı değil.
zaten Apple yetkili satıcısı bunu satan da.
Aynen.
Yani o yüzden çok sıkıntı yok. Kullanma kılavuzlarını okumak isteyen varsa buyursun gelsin.
hayırlı olsun kardeşim, güle güle kullan.
Bir jack girişimiz, iki Thunderbolt girişimiz var.
Abi çok güzel ya.
Abi kim bu Melike ya?
Hemen isterseniz bir fişe bağlayalım.
Bağlayın tabii oğlum, bir görelim.
Tercih sizin.
Belki çalışmıyor.
Bir teknoloji ofisinde olduğumuz için prizimiz çok.
Prizimiz çok ama biraz bozuk prizler.
Şuna da sokabilirsin.
Şurada da var, burada da var, her yerde var. Yani bu ilk dokunuşu sen yap istiyorum, anlatabiliyor muyum?
Deneyelim bakalım, dur.
Kürşat orayı kullanıyor, bir şey olmuyor. Lenovo bilgisayarı kaldırıyor priz.
Ya Lenovo'yu kaldırır hocam.
Ekrem bak, bu da nasıl biliyor musun şu an?
Tabii.
Vakumlu araba kapıları gibi. Koyuyorsun, alıyor içine.
Hadi canım, şaka yapıyorsun.
MagSafe gibi düşün bunu.
Evet.
Çekti mi?
Şat aldı içine bak.
Mıknatıslı teknoloji.
Sesi duydun.
Abi böyle bir şey yok ya. Kalite.
Yeni MacBook Pro'larda da buna tekrar geri döndü bu arada. Eski Type-C girişleri kaldırdı. Tekrar MagSafe denen şarj girişini mıknatıslıya döndü.
Böyle yap.
Kısmetse bir dahaki kutu açılışı Mac Pro M1 Max'le. Bir tuşuna bir basalım, bir hello'yu görelim.
Bu arada benim MacBook Pro'mda o mıknatıslı olay yok. Çok üzülüyorum hakikaten.
İşte onu tekrar geri döndü. Az önce onu anlattım arkadaşlara.
Kaçırdı oraları.
Çok kendini veremiyor. Ay.
Bu nasıl bir ses lan?
O nasıl bir ses lan?
Ne bas lan o? Müthiş bastı.
Kaç tane hoparlör vardı bunda?
İki tane var. Bir sağ bir sol.
Ben 6 diye duydum.
Hocam altı etkisi veriyordur ya. Verir yani.
Bir ses kontrolü de ver bakalım.
Hello.
Hello. Hello. Hello.
Yalnız arka plan açılışta da yeşil. Ama çok çok iyi yapmışlar ya.
Vallahi.
Sağda veya solda mı?
O poşeti de çıkarsan oğlum, belli oluyor poşet.
Ya açılış detayına bakar mısın ya?
Poşeti çıkar.
Şeyin sesi gibi. iPhone'ların sesini açar. Eski iPhone'ların ama iPhone 5'lerdeki gibi.
Evet. 5S gibi. Klik klik.
5S gibi. Ya bunu çıkartmayın. Bunu yazılımcılar aşağıda kullanacak ya.
Düşünsene.
Bu arada açmayı düşündüğümüz kanal için birkaç isim düşünüyoruz. Bunlardan birisi Kodpilot TV.
Ne gibi?
Şirketimizin adı Kodpilot olduğu için bence mantıklı.
Bir şirketimizin adı Kodpilot olduğu için.
Evet. Bu kanalın altında farklı programlar olacak. Programlarından biri şu TLC'de gördüğümüz Ya Sev Ya Sat programları var ya, böyle ev alıyorlar, ev satıyorlar vesaire. Öyle bir konsept yapmayı düşünüyoruz. Bu da yayınlamadığımız, yayınlayacağımız videolardan biri. Hangisini ilk önce yayınlarız bilmiyoruz.
Hocam bu tercihi size bırakıyorum. Light mı isterseniz dark mı?
Light seviyorum ben ya. Light yapalım biz.
Dark güzel duruyor lan burada.
Yok yok, light. Bu zaten light bir renk.
Tabii tabii tabii.
Dark güzel dururdu.
True Tone tamam.
Aman yarabbim.
Hayda.
Bir dark yapsana.
Bir şöyle bakmak istiyorum.
Bir dark yapar mısın?
Bir şöyle bakabilir miyim? Arkadaş çok şekil ya.
Hocam bu yeni kamera 1080p çekiyor bu arada.
Gerçekten çok şekil.
Ve face focus denen bir özellik var.
Hemen sesini merak edenler için bir müzik açıyorum.
Evet, bir şarkı açalım, müzik açalım.
Tercih alalım.
Hiç önemli değil.
Tercihi ekrandan alalım.
İbo Lipo.
İbo Ribo.
İbo Lipo.
İbo Lipo.
O ne ya? Ben niye bilmiyorum böyle şeyleri?
İbo Lipa'ymış zaten.
Apaçilik buradan belli ediyor kendini hemen.
O yüzden kameranın arkasındayız Enes.
<laughs>
Ben de bu arada hiç görmedim bunu. Hocam bir son sesi verelim de. Klavyede bunun otomatik tuşu var.
İkisi de İtalyan.
Çok güzel ses be.
Ses çok iyi.
Yüksek değil mi ama?
Ama Eko'dan geliyor ses lan. Derinden geliyor.
Ama mixten dolayı da biraz öyle olabilir. Daha vurucu bir şarkı söylerseniz.
Oscar and the Wolf aç bakayım, orada daha net belli olur.
What?
Oscar and the Wolf.
Ne çalıyor?
Alttaki onun daha güzel sesi.
Timur Bey'i de daha sonraki videolarda göreceksiniz.
Kendi içinde stüdyo varmış da
Dede.
Evet.
Ses
ama biraz da ses yalıtımı varmış gibi.
Equalizer'dan ayarlanıyordur o ya.
Gayet iyi. Sadece müziğin volümü çok fazla değil gibi geldi bize.
Çok iyi. Belki bası çok iyi.
Var mıdır ayarı?
Bas çok iyi. Equalizer'dan o ayarlanıyordur bence derinlik.
Muhakkak bir sistem tercihinden bakmak lazım.
Ben bundan 2 tane daha alırım. Yazılımcı alacağız zaten.
Bir tane de ben alsam.
Bir tane de kendim alırım, 3. Ya şurada bir tane dursa fena olmaz.
Benim kendime MacBook almam lazım.
Ama ben 27 inçini bekleyeceğim Yusuf.
27'si bunun hemen gelmeyebilir. Çünkü MacBook'a çok fazla güncelleme yaptılar. Özellikle MacBook Pro tarafında 14 ve 16 inç çıkardılar.
Peki şunu tavsiye eder misin? M1 çip olmayan 27 inçi alır mıyız?
Şu an için tavsiye edebilirim. En az bir 3 yıl daha rahat bir şekilde çalışma imkanı sağlar.
Evet, şu an gayet iyi.
Performans testleri, genel değerlendirmeler daha sonra muhakkak gelecektir zaten.
Yalnız onlar bana çok zevk vermiyor. Bu tarz şeyler zevk veriyor.
Bana da.
Gelmeye de bilir o yüzden yani. Doğru mu?
Kısmet.
<laughs> Gelmeyebilir.
Nasip de varsa.
Var mı eklemek istediğim bir şey?
Şimdilik yok. Kullandıktan sonra göreceğiz.
Tamam, o zaman ya sev ya sat projemizde devam edeceğiz.
Bir daha. Son cümleyi.
Hangisi?
Son cümle. Görüşürüz. <laughs>
Bundan sonraki videomuzda ya sev ya sat olarak devam edecek.
Ya helal olsun sana ya. Görüşmek üzere.